Milletin kafasına karpuz kabuğunu düşürdüler. Millet o sonra bu helal mı, bu haram, bu niye haram, bu niye helal, Allah niye böyle yaptı, Peygamber niye böyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şimdiki ateistlik, deist din. Şimdi diyorsun ki kim buna sebep oldu? Ama bunun da 400 sene evvel, 450 sene evvel, ondan da evvelki ulemanın kitaplarında da var da İmam Rabbani Hazretleri bu kötü alimlerin şeyini çok anlatır mektubatında yani. Evliya Allah'tan biri keşif ehli diyor, İblisi gördü. Alenen gördü yani, keşif ehli ya. İblis hoş dolaşıyor buralarda. Cinler, şeytanlar var hoş. Bu odada da var. Melek de var. Yazıp sağımıza solumuza melek yok mu mübarek adam? Görüyor musun? Görmüyorsun da keşif ehli ne demek? Onun farkı o işte, görüyor. Mevla istediğine gösterir yani. Baktı ki kenarda oturmuş miskin miskin. Aa sen dedi işin mi bitti bu kadar insanları saptıracakken? Nasıl oldu da böyle avara kasnak gibi, yani mealen konuşuyorum, oturuyorsun ya. İblis ne dedi? Bu zamanın kötü alimleri bana dediler ki sen çok yoruldun. Adem Aleyhisselam'dan beri uğraşıyorsun. Milleti gavur etme. Şimdi bu iş, sen biraz istirahat et. Sana da yazık, biz acıdık. Bu işi biz üstlendik. Sen kürsüye çıkamazsın. Konferans veremezsin. Televizyona çıkamazsın. En azından biz her yere çıkarır. Onun için sen rahatına bak. Biz bu işi yapacağız. Senin adına biz daha etkili oluruz. Çünkü neden? Sen iblis unvanıyla çıkarsan şeytan diye millet seni tanısa kimse seni dinlemez. Mesela şimdi Bartelemos dese ki yılbaşı kutlamak caizdir dese milletler ulan zaten sen Hristiyanın papazısın. Ben seni mi dinleyeceğim der. Ama kim çıktı? Caner Taslaman çıktı mesela. Onu da zaten bu zamanda pohpohladılar, hoca zannettiler bir sene. Ondan sonra o da çıktı Habertürk'e geçen birkaç gün evvel. Yılbaşı kutlamak caizdir. Hiçbir Kur'an'da bunun bir delili yok bilmem ne. Şimdi dün de resim gösterdiler bana. Böyle ağacı süslemiş bilmem ne Hristiyanlar gibi Noel ağacı. Yanına oturmuş bilmem ne. Bilmiyorum tam da resmin şeyini gördüm de. Şimdi şeytan televizyona çıksa veya hahambaşı çıksa efendim veya ne diyorsun adına Papa, Vatikan'ın ağası çıksa Müslümanlara dese ki yılbaşı kutlayın, birleşelim, diyalog yapalım, şudur budur falan. Müslümanlar ulan yılbaşı kutlayacak varsa da kutlamaz. Adam diyor ki ulan papa mapa niye böyle söylüyor bana ya? Ben papazı mı dinleyeceğim? Ama şimdi Caner Taslaman çıkınca aa işte yok ilahiyatçı, yok bilmem neci, yok profesör, yok üniversite mezunu. Bütün şeylerde popoplatlar, onu zaten kanallar, Ramazanlarda hep çıkarıyorlar. Tabii her kanal çıkartmıyor. Doğruyu konuşalım da. Ondan sonra ortalama hepsi çıkardı yani zamanında. Hala da çıkarıyorlar.